Abla. Abla ne olur buradan gitmeyelim abla, ben korkuyorum.
Tamam ablacığım. Tamam, hiçbir yere gitmeyeceğiz, tamam. Tamam.
Kerem Bey, bir şey mi lazım oldu?
Az önce halamla tartışan bir kız vardı.
Ha, Perihan ablanın kızı o. Onlar yeni başladılar işe. Aslında çok iyi insanlar.
Kız nerede biliyor musun?
Ee, müştemilattadır herhalde. Şimdi onlar kalabalık bir aile olduğu için tabii buraya sığmadılar.
Nazar.
Buyurun Rana Hanım.
Kerem Bey'i gördün mü?
Şimdi ön kapıdan çıktı.
Tamam. Rana'cığım. Halamın seni tanıştırmak istedikleri varmış.
Sevda, kardeşini sen uyut da ben işe döneyim artık bir laf daha işitmeden.
Anne, sen yatır Memo'yu, onların yanına gitme.
Tamam oğlum, hadi. Hadi ben yatırayım.
Dünya küçükmüş.
Sevda. Buradasın. Karşımdasın. Tam bir sene. İple çektim buluşacağımız günü. Geçmek bilmedi.
Mutluluğuna şahit olmak güzeldi. Tebrik ederim.
Gelmedin.
İstemedim.
Anlık bir şeydi benim için çünkü. Hem zaten şimdi bunları konuşmak çok saçma.
Benim için anlık değildi. Hala öyle. Gözlerini yeniden görmek inanılmaz bir şey.
Öyle bir şey ne bana ne de sana yakışır. Nişanlın bekliyordur seni. Onun yanına git lütfen.
Ben Karadağ'a gittim biliyor musun? O gün seni bekledim orada. Geçtiğimiz bütün sokaklarda seni aradım.
Ne diyeyim? <clears throat> Sonu hayır olmuş senin açından.
Bir gün sana kavuşacağımı bilseydim, ölene kadar beklerdim seni.
Kerem, sen az önce nişanlandın. Yani insana sormazlar mı? Madem gönlünde biri vardı niye başka bir kızın günahına giriyorsun?
Sorarlar. Ama şimdi değil. Şimdi hesap sorma benden lütfen. Çünkü hiçbir şey düşündüğün gibi değil.
Bak ben buraya kimsenin mutluluğuna gölge düşürmeye falan gelmedim. Benim annem burada hizmetçi olarak çalışmaya başladı. Senin evin olduğunu bilseydim, hele de böyle bir günde seninle karşılaşmamak için dünyanın öbür ucuna bile giderdim.
Kerem, neredesin?
Kerem? Neredesin?
Ne yapıyorsun? İyi misin? Bir şey mi oldu?
Kalabalıktan e, biraz bunaldım da.
Hadi gel, insanlara ayıp olmasın.
Yalnız ne yapıyorsun, korkmuyor musun?
Yok, e, iyi böyle.
Gerçi Nusret Hanım'dan korkmayan karanlıktan mı korkacak değil mi? Hani o havuz başında fırça çektiğin. Gördüm seni.
Ergen gibi azarladım kadını.
Bana sakın pişman olup ağladığını söyleme.
Kovar mı bizi?
Kovmasa da her türlü intikamını alır.
Yani bana ne yapabilir ki?
Anandan emdiğin sütü burnundan getirir. Yani sağ olsun. Şerrinden nasibini almayan yoktur. Öyle çok sevenini falan da bulamazsın. Yani kendi ailesi de dahil.
Gelin hanımın çekeceği var desene.
Rana Hanım burada büyüdü. Yani bu malikanede. Aslında Nusret Hanım'ın tedrisatından çıkma. Ama belli ki o da unutmuş. Sırf Nusret Hanım'dan kaçmak için Avrupa'ya okumaya gitmişti.
Niye döndü o zaman?
Demek ki Kerem Bey'e olan aşkı galip gelmiş.
Kerem Bey de ona aşıksa ezdirmez belki nişanlısını.
Kerem Bey, Nusret Hanım kime uygun görürse ona aşık olmak zorunda. Ha şimdi günahını almayayım. Yani belki de Rana Hanım'a gerçekten aşıktır. Benim burada bildiğim tek bir şey var. Burada insanlar nefretlerini de aşklarını da çok iyi gizlerler.
Pardon. Nişanlımı arıyordum da gördünüz mü acaba? Nişanımız çok güzeldi değil mi ama?
Gönlüne göre olduysa ne ala.
Asıl gönlüme göre olan sensin. Çocukken de gönlüme göreydin. Büyüdüğümüzde de. Benden kaçtığında da. Bana yaklaştığında da.
Rana, ben e, bir konuşalım mı? Bir...
Konuşmayalım.
Ama konuşmamız lazım.
Şu an değil. Yorgun görünüyorsun. Bence yat dinlen.
Bak yorgun değilim. İyi hissetmiyorum.
Güzel güzel uyu hadi. Konuşacak çok vaktimiz olacak. İyi geceler.
Sevda. Sevda. Sen benden mi kaçıyorsun? Konuşmamız gerek.
Kerem sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Lütfen bir dinler misin beni?
Sen beni dinle, tamam mı? Bak bana kendimi kötü hissettiriyorsun. Yanlış yerde, yanlış zamanda karşılaştık. Kötü bir tesadüf bu, hepsi bu. Bu kadar niye anlamak istemiyorsun?
Bu tesadüf olabilir mi sence? Kader seni böyle bir günde karşıma çıkarıyorsa buna tesadüf mü denir?
Bak, benim hayatımda çok önemli meseleler var, tamam mı? Ve sen sadece bizim patronumuzsun, bu kadar.
Yok, şimdi Rana'yla konuşacağım. Ona aşık olduğum kadını bulduğumu, senin burada olduğunu söyleyeceğim.
Asla. Asla böyle bir şey yapmayacaksın, anladın mı beni?
Daha fazla geç olmadan öğrenmeli.
O kadın az önce hayatına seninle bembeyaz bir sayfa açtı. Bak ben kimsenin hayatını mahvetmeye falan gelmedim. Hele az önce sevdiği adamın yüzüğünü parmağına takmış gelecek hayali kuran bir kadının asla.
Hiçbir kadın başka birine aşık olan bir adamla mutlu olamaz. Rana beni anlayacaktır.
Sakın. Sakın böyle bir şey yapayım deme. Sakın.
Niye? Niye Sevda, niye? Nedir hayatındaki önemli meseleler? Söyle, söyle birlikte çözelim.
Gitmem lazım.
Hayatında başka biri mi var?
Kerem? Hayırdır?
Sevda'yla tanışıyor muydun? Ee, Ali'ye kardeşim.
Merhaba. Ormana doğru yürüdüğünü gördüm de merak ettim. Mesele ne?
Ben nişanda olanlar için özür dilemek istedim de kendisinden.
Burada mı?
Müsaadenizle.
Özür falan yemem ben. Uyudu dedi nişanlın.
İşte dertleşiyorduk.
Hiç tanımadığım biriyle.
Evet. Hani hiç tanımadığın birine içini daha rahat dökersin ya. Asıl sana ne oluyor? Bu evde bir tane Nusret fazla değil mi zaten hepimize?
Ben bu evde halama en az benzeyen insanım. Bir derdin varsa benimle her zaman konuşabilirsin. Mutlu olman için elimden ne geliyorsa yaparım.
Bugün hayatımın en mutlu günü desem.
Mutluymuş numarası yapıyorsun derim. Bence o kız hala burada. Benden kaçmaz. Hadi gel sen de biraz yürüyelim. Şu kızı hiç anlatmadın bana ya. Biraz anlat. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.